Kendi sektöründe başarılı çalışmalara imza atan şirketimize konuk olduk ve firma yetkilisiyle gerçekleştirdiğimiz keyifli sohbeti sizlerle paylaşıyoruz.
Doğal ürünlerin kullanımı ve insan sağlığına uygun üretilmesi büyük önem arz etmektedir. Başta tarım ve beslenme, sağlık ve spor olmak üzere sağlıklı yaşam unsurları ile ilgili tüm kişilere düşen sorumluluklar bulunmaktadır.
Hasan Yılmaz, Adıyamanlıyım. 17 yaşlarında ve 18 yaşın başlarında Almanya'ya yolumuz düştü. Okuma maksatlı gittim. Ve orada 38 sene kaldık. Yani okuldan sonra, üniversite hayatından sonra ticari hayata atıldım ve uzun yıllar orada kaldım. Bu süre zarfında tamamen serbest meslek olarak çalıştık, işveren olarak çalıştım. İş hayatımız neredeyse 25. senesine girmiş durumda. İşte yakın bir geçmişte de Bolu'ya dönüp buradaki bugün tanıtımını yaptığımız veyahut da bizi ziyaret etmenize sebep olan kuruluşumuzun kuruluşunu gerçekleştirdik. 89 senesinde ilk şirketimizi kurduk. O kuruluşumuz aslında şeye yönelikken, tekstile yönelikken daha sonra şekil değiştirdik. Sağlıklı yemek pişirme sistemleri dediğimiz mutfak ürünleriyle çalışmalarımız devam etti ve birkaç değişik dalda emlak sektöründe, hatta aynı zamanda sizlerden biriyim diyebilirim. Çünkü Almanya'da bir seneyi aşkın, 2 seneye yakın aylık şeyim, söyleyiveriniz tirajı 50 binin üzerinde olan bize ait bir gazeteyi de çıkardım. Yani çok aktif bir ticari hayatımız aslında oldu. Şu anda ise bünyemizde 4 şirket var. Bunun ikisi Almanya'da, ikisi de Türkiye'de. ATC Organik Yağ Değirmeni bünyesinde bizim son 10 yılda temel ürünlerimiz veya temel iştigal sahamız olan şifalı yağlar diye benim tabir ettiğim bitkisel yağların üretimini yapıyoruz. Bu Almanya'da başladı. Son bir senede burada da Türkiye ayağını da oluşturduk. Burada Bolu'da Abant Kavşağı'ndayız. Soğuk sıkım veya soğuk pres üretim yapıyoruz. Şu anda üretim listemizde 45 üzerinde bir yağ bulunmakla beraber çok hızlı büyümenin de sakıncalarını hesaba kataraktan şu anda sadece 9 çeşit yağ üretimi yapıyoruz. Bunların başında Bu işe girmemize sebep olmuş olan çörek otu yağı var. Ondan sonra da diğer birçok bitkisel yağın üretimi şu anda yapılıyor. İhtiyaca göre hareket ediyoruz. En çok bizden talep edilen ürünleri ilk sıralara aldık. Öncelik onlara verildi. Burada tabii şeyi söylemek gerekiyor. Neden belki bitkisel yağ üretimi veya bu nereden çıktı denilebilir. Hani sağlıklı yemek pişirme sistemlerinden buraya nasıl geçildiği belki izleyicilerimiz merak eder. Aslında tabii 7 senelik bir canlı yayın tecrübesi olan bir arkadaşınız olarak ama onları birçok bizi izlemiş olan izleyicilerimiz zaten biliyorlar ama bizim çörek otu yağına geçiş yapmamız, daha doğrusu bir üretim safhasına getirmemizin sebebi çörek otu üzerinde uluslararası yapılmış 1000 civarında araştırma söz konusu ve bu araştırmaların tamamı yayınlanmış ve çok böyle insanların inanması kolay olmayan neticelerle bu araştırmalar yapılıyor. Dolayısıyla bunlarla karşılaştığımda insanların bu şekildeki bir ürüne ihtiyaçları var diye böyle bir inançla insanlara bunu ulaştırma gayreti sebebiyle böyle bir sektöre girdik. Aksi takdirde böyle bir düşüncemiz aslında yoktu. Organik yağ dediğimizde konu aslında şudur. Organik kelimesi doğal manasına gelir. Yani kimyevi zirai ilaçlarla zarar verilmemiş bir üretim tarzı demektir. Bunun organik olabilmesi için her halükarda sertifikatlar mevzu bahis. Sertifikatlar tohum, daha doğrusu tohumu eken, tarlayı eken kişiden başlar. Onu biçen, ondan sonra işte sevk eden ve sonuçta imalatını yapan ve hatta pazarlayanın sertifikalarının olması gereken bir sistemden bahsediyoruz. Biz bugün itibariyle halen organik ürünlerimizi Almanya'da üretiyoruz. Türkiye'de oradan organik ürünlerimiz geliyor. Burada ise, Bolu'da ise ilk etapta natürel dediğimiz doğal ürün üretimi yapıyoruz. Neden böyle bir adım attığımızı da söyleyelim. İç pazarda Türkiye'de maalesef arzu ettiğiniz miktarda, kalitede şey bulamıyorsunuz. Organik tohum bulamıyorsunuz. Biz şu anda Tarım İl Müdürlüğü desteğiyle Bolu çevresinde organik üretimini yapabileceğimiz tohumların tespitlerini yaptık ve bunların bu sene bir kısmının denemesini yapıyoruz. Yani önümüzdeki süreçte birkaç sene zarfında ihtiyacımız olan organik tohumları kendimiz Bolu veya Türkiye'nin değişik bölgelerinde inşallah çiftçi birlikteliğinde ekmiş olacağız. Ürettiğimiz bütün yağlarda dikkat ettiğimiz bir şey var.
Teknik imkanlarla üretilmesi mümkün olan en yüksek kaliteyi üretmek. Bu violet camın bize maliyeti normal yeşil veya kahverengi veya şeffaf bir camdan yaklaşık 5-6 kat daha bir maliyeti var. Biz onu Almanya'dan Türkiye'ye ithal ediyoruz. Kapakları bile çok farklı bir tarzdadır. Tekrar dolumu mümkün olmayan bir kapak sistemiyle. Artı ambalajına o kadar hassasiyet gösteriyoruz ki şişeden çıkıp, kazandan çıkıp dolum makinesinden şişeye geçtikten sonra vatandaşın evinde, buzdolabında veya rafta beklerken kayba uğramamasını sağlamak. Ve violet şişe bu manada içerisindeki bulunan gıdayı da o bahsettiğimiz, yani belki teknik olarak izahı kolay değil ama ürettiği titreşimler, dalgalar sebebiyle içerisindeki maddeyi enerjilendiren bir yapıya sahip olan bir şey. Bu şekilde bir kalite hassasiyetimiz var. Zaten aile şirketiyiz. Mümkün olabilecek kalite hassasiyetlerinin tamamı gösterilmekte. Tohum tercihleri yapılırken bu gösterilmekte. Zaten şehir içerisinde bile değiliz. Yani böyle bir gıdanın üretimine en uygun bir yeri seçtik. Bolu'dayız. Bolu zaten tabiatın kalbi diye bir sloganımız var Bolu şehrinin. Biz de buna uygun bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bolu'da, yani Almanya'da organik üretimlerimiz var ama Bolu'da üretimini yaptığımız ürünlerimiz var. Bunlar ATC Vital Natürel Çörek Otu Yağı var ilk sırada. ATC Vital Natürel Keten Tohumu Yağı var. ATC Vital Natürel Haşhaş Yağı var. Yine ATC Vital Aspir Yağı var. Kayısı çekirdeği yağı var. Sızma zeytinyağı burada üretiyoruz. Bu sadece burada dolumu yapılıyor zeytinyağlarımızın. Üretimi Ege. Ayçiçek yağı soğuk sıkımla elde ettiğinizde harika bir lezzetin yanı sıra vücudunuza inanılmaz katkılar sağlayan bir gıdadır. Dolayısıyla bütün yağları aslında yağ dediğimizde biz kesinlikle sanayinin ürettiği yağlara yağ demek istemiyorum. Yani öyle bir yağ yok. Dolayısıyla yağ dediğimizde mutlaka soğuk sıkım yağlar veyahut da tereyağı diye aklımıza gelirse tereyağının da köylünün ürettiği tereyağı.
Hasan Yılmaz teşekkürlerini ileterek sözlerini sonlandırıyor.
Sizlere teşekkür ediyoruz. Size de işlerinizde başarılar diliyorum.